Yün altında kanılar gidiyordu kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru Toprak öyle bitip tükenmez Dağlar öyle uzakta Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle. Ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. İlk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayaklar altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbalar çırılçıplaktı. Ve kadınlar Birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında. Geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avladığımız yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ...ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız... ...ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki... ...ve karasabana koşulan... ...ve ağırlarda, ışıltısında yere saplı bıçakların... ...oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar... ...bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında... kanlarım ve hattuşlarım peşinde... Harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi. Aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşli şarapların çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. şehir üstünden Afyon'a doğru.